Lezzetlerden ben Gizem Alyanak. Siz sevgili İstanbul Channel izleyicileriyle birlikteyim. Evet, bugün İzmir Yenişehir'deyiz. Ben de konak doğumlu bir İzmirli olarak burayı gerçekten çok seviyorum. Tarihi lezzetlerin olduğu bir yer burası. Bugün tek bir lezzete odaklanıyoruz efendim. Neredeyiz? Gördüğünüz gibi Ödemiş Köftecisi. Ödemiş Köftecisi Ersin'in yeri. Evet, işletme sahibimiz de burada. Bizlerle bize çok güzel lezzetler hazırladı. Efendim çok teşekkür ederiz öncelikle.
Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık.
Sizleri tanıtmak istiyorum İstanbul Channel izleyicilerimize. Mekan hakkında, konseptiniz hakkında, köftelerimiz hakkında neler söylemek istersiniz?
Öncelikle İstanbul Channel ailesine teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.
Bizler teşekkür ederiz. Sağ olun.
Gizem Hanım, geldiniz. Bizim işte konseptimiz tek konsept.
Evet.
Köfte var yalnızca.
Tek bir lezzet.
Tek lezzetli olarak. Yenişehir bölgesinde, İzmir Yenişehir bölgesinde yerimiz. Yaklaşık 25 senedir biz bu işi yapıyoruz.
Kaç yıldır?
25 sene, evet 25 seneden beri yapıyoruz.
25 yıldır.
Bir de kültürel köfte, yani bölgesel köfte yapıyoruz.
Evet, evet.
Bu köftenin en büyük özelliğinin bir tanesi yağlı köfte olmasıdır.
Kesinlikle.
Ve çoğu insan mesela buraya gelir işte rejim yapacağım, edeceğim filan derler ama burada rejim kalkar.
Efendim burada lezzet konuşuyor.
Evet.
Ben de iş yerim buraya çok yakın. Ersin Bey'le de yaklaşık 20 yıldır tanışıyoruz değil mi?
Evet, kesinlikle.
Aile dostumuz aynı zamanda.
Evet.
Şöyle söyleyeyim, köfte yemek istiyorsanız kesinlikle Ersin Bey'in yerine geleceksiniz. Her hafta iş yerim yakın olduğu için ben de burada köftemi yiyorum. Yani şu an kendimi yememek için gerçekten tutuyorum. Çok lezzetli, çok güzel ama sizlere, izleyicilerimiz için birkaç sorum olacak.
Tabii buyurun, ne demek?
25 yıldır yapıyorum dediniz.
Evet, 25 yıl.
Neden Ödemiş Köftecisi?
Neden Ödemiş köfte?
Öncelikle onu soralım.
Öncelikle değil mi kültürel bir köfte ve tarihi olan bir köfte.
Kültürel. Evet.
Bu köftemizin bizim esas geliş yeri Yugoslavya'dan gelmiştir.
Evet.
Bir teknenin tabii kesinlikle.
Kendi evimizden.
Ve buradan Ödemiş'te ilk ustalarımız yapmış ve ondan sonra bizim bu köftemizin yağlı köfte olması büyük ustalarımız yaptıktan sonra tabii yayılmış.
Evet, yayılmış.
Ama bu bir bayrak yarışıdır. Biz de bunu nasıl gidersiniz bir pizza yaptırırsınız, İtalya'da yiyemezsiniz ama New York'ta bir pizza yiyebilirsiniz.
Evet.
En güzelini. Biz de Ödemiş'te değil de biz de burada gitmesini şey yapmış uğraşıyoruz.
Kesinlikle. Yani İzmir'e, konağa gelen ben arkadaşlarım oluyor. Şehir dışından, yurt dışından gelen. Bana soruyorlar işte İzmir'in köftesi. Ben diyorum ki bir saniye lütfen. 25 yıldır bu işin ustası Ersin Bey.
Sağ olun.
Kesinlikle her hafta yiyorum zaten değil mi? Her hafta bir siparişim vardır sizden.
Evet, kesinlikle. Evet, var, var.
Kesinlikle bu lezzete doyamıyorum.
Çevrenize getirirsiniz bu arada.
Son bir sorum olacak izleyicilerimiz için sizlere.
Tabii ne demek. Evet.
Yerimizi Yenişehir olarak insanlara buraya gelip yemeklerini yiyebilirler. Aynı zamanda sipariş de verebiliyorlar.
Tabii tabii. Evet, doğru.
Doğrudur değil mi? Sipariş de verebiliyorlar. Tatlarımız burada gelip. Bunun dışında neler vardı? Salatalarımız.
Garnitür zaten bizim hani somonun var.
Bir de meşhur bir lezzetiniz var. Bugün onunla karşılaşamadım. Neydi efendim? Onu da bir izleyicilerimize anlatır mısınız?
Neydi? Benim çok sevdiğim, evet.
Piyaz. Evet.
Piyaz.
Piyaz. Kesinlikle.
Efendim bir piyazımız var.
Evet.
Benim yani anne piyazı diyorum ben.
Evet.
Yani anne piyazı, babaanne piyazı. Müthiş bir lezzet.
Antalya sözünüzü kestim.
Bir dahakine de onu tanıtalım.
Antalya kesinlikle.
Öyle yapalım. Olur mu Ersin Bey?
Onu ayarlarız. Hiç sıkıntı değil.
Çok teşekkür ederiz bizleri ağırladığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyicilerimize de buradan bekliyoruz efendim. Buyurun gelin. Yani köftenin merkezi burası. İzmir'e geliyorsanız kesinlikle Ödemiş Köftecisine gelin derim. Saygılarımızı sunuyoruz sizlere. Çok teşekkür ederim tekrar.
Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Ayaklarınıza sağlık vallahi.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Sağ olun.